Bilgenin Gayesi. Yazar Ali Muhammed'in Kaimi Abdullah Haşim Eba Sadık Münnisselam. Bab otuz. Kıyam Hadiseleri. Andolsun vaad olunmuş güne. İmam Ahmet el-Hasan Aleyhisselam bana kıyam ile ilgili hadiselerden bahsetti. O bana kıyamdan önce, kıyam sırasında ve kıyam sonrası olacak şeylerden bahsetti. O bana daha önce hiç konuşulmamış, bazıları genel olarak dünyayı ilgilendiren, diğerleri de özel olarak benimle ilgili olan büyük kehanetlerden bahsetti. iki bin on beş yılında İmam Ahmet el-Hasan Aleyhisselam bana önümüzdeki yıllarda başıma gelecek bazı olayları öngördü. Onlardan çoğu gelip geçti. İmam Ahmet el-Hasan Aleyhisselam dedi: Bizim Allah'a, onun hak dini ile ibadet edeceğimiz ilk ibadet evimiz Avrupa'da olacaktır. Oğlum, siz apaçık bir fethiye yaklaşmaktasınız. Sizin meseleniz Allah'ın izniyle çok büyüyüp yükselecektir. Hiçbir zalim sizi hoş karşılamayacaktır. Hakikatte kimse sizi hoş karşılamayacak. Ama görünürde sizinle sözde demokrasilerinin ilkeleri gereğince muamele edecekler. Orası sizin toprağınızdır oğlum. Oranın hepsi Allah'ın yönetimi altında olacak. Kendiniz için uygun bir yer seçin. İnşallah oranın tümü uygundur. Önce bir süre gaybette olacaksınız. Sonra orada karşılaşacağınız temiz bir toplulukla dini açıkça ilan edeceksiniz. Zikriniz artacak ve emrinize itaat edilecek. Orada erkek kardeşinle ve kız kardeşinle buluşacaksın. Ayrıca Muhammed Aleyhisselam'ın ebeveynleri olan Ümmü Muhammed ve onun eşi Eba Muhammed ile de buluşacaksın. O, Muhammed bin Zehra Aleyhisselam olduğu zaman da evrenin tamamını yönetecektir. Artık orada Avrupa ülkelerinden birinde bir meskeniniz vardır. Dahası da gelecek inşallah. Bunların hepsi Cenab-ı Hak'tandır. Yaptığın işte ve istikametinde sabit kal ve benim ne yapacağım konusunda endişelenme. İnşallah rahat edecek ve ummadığınız şeylerle karşılaşacağınız için ziyadesiyle şaşıracaksınız.
Gerçekten de Allah için ilk ibadet evi Avrupa'da kuruldu. Gerçekten de geçtiğimiz yıllarda benim yanımda durmuş ve hala bana sadık kalarak ve hiçbir durumda beni terk etmeyerek yanımda durmaya devam eden ailemden ve topluluğumdan opak insanlarla buluştum. Ayrıca içlerinden bazılarının kendilerinden hiç beklemediğim ihanetleri ve eylemleriyle beni gerçekten şaşırtan diğer kişilerle de karşılaştım. Artık inşallah İmam Ahmet el-Hasan Aleyhisselam'ın kelam ve öğretilerini yükseltiyor ve apaçık fethiye yaklaşıyoruz. Allah'ın planı. İmam Ahmet el-Hasan Aleyhisselam buyurdu. Şimdi gel aramızda olan konuşmayı bırakalım ve odağımızı savaş alanına, her nebinin, vasinin, Resulün ve Allah'ın halifesinin beklediği topraklara, Hakk'ın batıla karşı savaşına verelim. Bu savaşın çeşitli yönleri vardır. Sizlerden bir grup Avrupa'da olacaktır. Bir grubunuz da Irak, Mekke ve Mısır'da olacaktır. Bu bir tesbihin taneleri gibidir. Hepsinin birbirine bağlı olduğu, birbirini tamamladığı bir zincirdir. Sen Mısır'a girip Mısır minberini kurdun. Şimdi ise orayı terk edip oraya bir fatih olarak döneceksin inşallah. Gün gelecektir ki inşallah Allah'ın ne kadar büyük olduğunu, onun planının ne kadar mükemmel olduğunu ve nasıl da hiçbir mahlukun aklının ucundan geçmesinin mümkün olmayacak çapta olduğunu göreceksin. Tüm övgüler Allah'adır.
Kıyamın yakın alametleri.
Ben dedim.
Kıyamın yakın alametlerinden bazıları nelerdir?
İmam Aleyhisselam buyurdu. Bir ayakkabı iki tağut ülkesi arasında büyük bir savaşa neden olacak ve her iki taraf helak olacaktır. Ben dedim, Sübhanallah. İmam Aleyhisselam buyurdu. Dünyayı çok sayıda büyük sıkıntılar bürüyecek.
O zaman da pek çok gayrimenkulün
bir değeri kalmayacak. Gözün Mekke'de olsun. Ben dedim, biraz daha anlat, sana feda olayım. İmam Aleyhisselam buyurdu. Martıların soyu tükenecek. Diğer birçok türün de soyu tükenecek ve birçok yeni tür keşfedilecek. Ben dedim, Sübhanallah. İmam Aleyhisselam buyurdu. Bir bilimsel deney yanlış gidiyor ve çok sayıda hasarlara neden oluyor. Çok küçük bir hayvan uluslararası bir olaya neden olacaktır.
Artık biz bu hayvanın koronavirüs olduğunu anlıyoruz. Bu kehanetler iki bin on beşte verilmişti. Birçok Arap ve dünya lideri kısa zaman aralıklarıyla peş peşe ölecek. Şu anda biz kıyamdayız. Ben dedim. O zaman kıyam Kral Abdullah'ın ölümü ve İmam Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru ile mi başladı? İmam Yunus Selam buyurdu. Evet oğlum. Ben dedim. Yani şu anda biz kıyamda mıyız? İmam Yunus Selam buyurdu. Evet, Muhammed Peygamber'in ona ve ailesine selam olsun buyurduğu gibi. Benim dinim yalnızca Hatice'nin mal varlığı ve Ali bin Ebu Talib'in kılıcı ile ayaklandı.
Bunun gibi kıyamın yüzde kırkı sermaye toplamak,
Yüzde altmışı da fiziksel etkinliktir. Ben dedim. O zaman şu anda kendi işini gücünü bırakarak bu dava için çalışanlar,
Kaimin kıyamında kendi işini gücüne bırakan kimseler gibi midir?
İmam Aleyhisselam buyurdu. Kesinlikle öyle. Hiçbir fark yoktur. Biz şu anda kıyamdayız. Beda. Ben dedim. Kıyam ile ilgili herhangi bir beda, takdir edilmiş bir meselenin değişmesi var mıdır? İmam Aleyhisselam buyurdu. Evet oğlum. Bu meselede birçok beda gerçekleşmiştir. Beda oldu oğlum. Birkaç defa oldu. Dedim ki, beda olması bizim zamanımızda gerçekleşmemesi mümkün müdür?
Ve kıyamın
İmam Yunus Selam buyurdu. Mümkündür oğlum. Dedim ki, babacığım, sen ilk Mehdi olduğun halde bu nasıl olur? İmam Yunus Selam buyurdu. Nasıl diye bir şey yok oğlum. Yani konu zamanlama ile ilgili. Meselenin özü itibariyle değil. Dedim ki, hayır, demek istediğim şu ki kıyamın senin yaşamın boyunca olmaması mümkün müdür? İmam Yunus Selam buyurdu. Hayır oğlum, bu mümkün değildir. Kıyam askeri kıyam mıdır? Ben dedim, babacığım, kıyam askeri bir kıyam olarak mı başlıyor? İmam Yunus Selam buyurdu. Duruma göre değişir. Böyle olması şart değildir. Ben dedim, ya da kıyam zihinsel olarak mı gerçekleşiyor? Örneğin bütün bir ülke bu dine inanmaya başlıyor.
İmam Aleyhisselam buyurdu. Bu, müminlerin imanlarına ve niyetlerine, teslimiyet ve itaatlerinin ne kadar olduğuna bağlıdır. Dereyi görmeden paçayı sıvamamak lazım. Ben dedim, kıyam ertelenebilir mi? İmam Aleyhisselam buyurdu. Ertelenme değil de iptal edilebilir. Ben dedim, İptal mi? Yani dünyada bir ilahi adalet devleti hiç olmayabilir mi diyorsun? İmam Aleyhisselam buyurdu. Hayır oğlum, hayır. Mümkündür ki dünyanın belli bir kısmında gerçekleşmesi kastedilmiş kıyam iptal edilsin ve dünyanın başka bir noktasına taşınarak orada gerçekleşsin. Dedim ki, kastettiğim müminlerin zayıf, hain ve buna benzer olmasından dolayı onun dünyada tamamen gerçekleşmemesidir. Örneğin Meryem oğlu İsa Aleyhisselam'ın başına gelen gibi onun bir Yahudi Mesih olarak Kudüs'ü ve tüm dünyayı yönetmesi gerekiyordu. Ya da Muhammed ona ve ailesine selam olsun, onun da dünyayı adalet ve eşitlikle doldurması gerekiyordu. Ama daha sonra insanlar yüzünden mesele her iki durumda da ertelendi. İmam Aleyhisselam buyurdu. Mesele birazcık gecikebilir ama hepten olmaması mümkün değildir. Dedim ki, onun birazcık gecikebileceğinden bahsederken onun şu an senin bulunduğun bu zamandan başka bir Mehdi'nin zamanına kadar erteleneceğini mi kastediyorsun? İmam Aleyhisselam buyurdu. Hayır oğlum, hayır. Bağlamdan uzaklaşma. Dedim ki, öyle olsaydı bile beni sabredenlerden bulurdun ve senin ellerin arasında çalışarak yalnızca senin rızanı umursardım. İmam Aleyhisselam buyurdu. Mübareksin ey pak kimse, mübareksin ey babasının canı. Dedim ki, babacığım, kıyam büyük miktarda toprak satın alıp sonra da bağımsızlık beyannamesi aracılığıyla bir ulus devlet ilan ederek gerçekleştirilebilir mi? İmam Aleyhisselam buyurdu. Sana nefes aldırmazlar ve yollarına güller döşemezler. Ben dedim, evet, şu an bile nefes aldırmıyorlar. Bir devletimiz olursa nasıl olur? İmam Aleyhisselam buyurdu. Aynen. Dedim ki, peki şimdi nereden başlamalı? İmam Aleyhisselam buyurdu. Irak ya da Hicaz. Ben dedim, Sübhanallah.
Süreç. Ben dedim, İlahi Adalet Devleti dünyanın ne kadarını kapsayacaktır? İmam Aleyhisselam buyurdu. Çoğu kısmını. Fakat bu düşündüğün gibi bir ölçü değildir. Ben dedim, örneğin ne kadarı peki? İmam Aleyhisselam buyurdu. Arap ülkeleri bazılarının tamamı ve bazılarının da bir kısmı. Ben dedim, o zaman o dünyanın üçte birini ya da dörtte birini mi kapsayacak? İmam Aleyhisselam buyurdu. Hangi süreci kastediyorsun? Söyle ki böylece sana daha açık cevap verebileyim. Dedim ki, hakimiyet ve gerçek saltanat senden asla alınmamıştır ki sana geri döndürülsün. Tüm gezegen senindir. Her şey senin elindedir. Ama anladığım kadarıyla İlahi Adalet Devleti Mehdilerin dönemleri boyunca büyümeye devam edecek. Nihayet on ikinci Mehdi Muhammed bin Zehra aleyhisselamın zamanında tüm dünya İlahi Adalet Devleti olacak ve onun dışında tek bir ülke bile olmayacaktır. O zaman sabah fecir vakti boyunca ki o İmam Mehdi'dir ve öğle vakti boyunca ki o İmam Ahmet el-Hasan'dır, hangi ülkeler İlahi Adalet Devleti'nin bünyesinde olacaklar? İmam Aleyhisselam buyurdu. Oğlum, bu bir saldırı ve geri çekilme meselesidir. Biz bir parça toprak alıp diğer parçayı kaybedeceğiz. Ta ki onun tümünü kontrolümüz altına alıncaya kadar ve yer küreyi tümüyle kontrolümüze geçirinceye kadar. Bu ilk Mehdi ile başlayacak ve son Mehdi'ye kadar tüm Mehdilerin dönemleri boyunca devam edecektir. Ben dedim, tüm övgüler Allah'adır. İmam Aleyhisselam buyurdu. En kötü dönem Adem Aleyhisselam'ın iktidarı zamanında olacaktır. Dördüncü Mehdi. Ben dedim, hangi açıdan en kötüdür? İmam Aleyhisselam buyurdu. Hıyanet ve arkadan bıçaklama açısından. Mehdilerin ölümü. Bir gün bazı rivayetlerle ilgili İmam Ahmet el-Hasan Aleyhisselam'a soru soruyordum. Sordum ki, Mehdi'nin korkacağını ve tetikte olacağını söyleyen hadis Musa Aleyhisselam hakkındadır, değil mi?
İmam Aleyhisselam buyurdu. Evet, bu Musa hakkındadır. Sabah İmam Mehdi'dir. Öğle ilk Mehdi'dir. İkindi sensin. Akşam Musa'dır. Yatsı ise Adem'dir. Dedim ki, onun zamanında karanlık ve zulüm yeryüzüne geri mi dönecek ve Adem Aleyhisselam'ın zamanında gece mi olacak? İmam Aleyhisselam buyurdu. Evet, Musa'nın zamanında başlayacak ve Adem'in zamanında aşırı derecede şiddetlenecektir. Adem büyük bir savaşa öncülük yapacak ve o savaşta yüz binler helak olacaktır. Ben dedim, La havle ve la kuvvete illa billah. Bu savaş kime karşı olacak baba? Belli bir ülkeye karşı mı? İmam Aleyhisselam buyurdu. Allah'ın hakimiyetinin düşmanlarına ve şerrin destekçilerine karşı olacaktır. Ben dedim, Allah onlara lanet etsin. Adem o zamana kadar şu anki bedeninde mi kalacak? Yani yeni bir enkarnasyonda değil. İmam Aleyhisselam buyurdu. Bunun cevabını şimdi verirsen kafan karışacak ve bu sana zarar verecek. Çünkü cevabım beklediğin veya hayal ettiğin gibi değildir. Bileceksin ama şimdi değil. Ben dedim, Amerika senden sonra kalacak mı? Çünkü Haç hutbesinde arkalarında duran Romalılar, Amerika diyorsun. İmam Aleyhisselam buyurdu. Romalılara gelince, ondan arta kalanı kalacak. Sonra güçlenip insanları yeniden kandıracaklar. Ama bu uzun sürmeyecek. Altıncı ve yedinci Mehdiler, sekizinci, dokuzuncu, onuncu, on birinci Mehdiler ile birlikte onları da tamamen mahvedecekler. Sonunda yeryüzünü adalet ve eşitlikle dolduracak olan Mehdilerin mührü son Mehdi Muhammed, ona ve ailesine selam olsun, gelecek ve uzun yıllar hüküm sürecek. Ben dedim, babacığım bir şey söyleyebilir misin? İmam Aleyhisselam buyurdu. Neyi? Ben dedim, ben nasıl öldürüleceğim? Kılıçla mı, zehirle mi? İmam Aleyhisselam buyurdu. Sen kılıçla ve zehirle öldürüleceksin. Ruhum sana feda olsun. Her ikisi ile de sen zehirlenecek ve öldürüleceksin. Ben dedim, Romalılar tarafından mı? İmam Aleyhisselam buyurdu. Sefiller, hainler tarafından. Ben dedim, La ilahe illallah. Münafıklar mı? İmam Aleyhisselam buyurdu. Münafıklar. Ben dedim, Musa benim intikamımı alacak mı? İmam Aleyhisselam buyurdu. İnşallah. Oğlum, bu konuyu şimdilik kapat lütfen. Ben sordum. Peki ya Musa ve Adem, onlara selam olsun? İmam Aleyhisselam buyurdu. Oğlum, hemen hemen hepsi münafıklar ve hainler tarafından öldürülür. Ben dedim, Allah onlara lanet etsin. İmam Aleyhisselam buyurdu. Ağacın kurdu ağaçtandır. Ben dedim, peki ya Muhammed bin Zehra aleyhisselamdan sonra? Hadilerin döneminde durum sabitleşecek mi? İmam Aleyhisselam buyurdu. En büyük dönem Muhammed bin Zehra aleyhisselamın dönemidir. O, yeryüzünü adalet ve eşitlikle dolduracaktır. Ben dedim, peki bu ne kadar sürecek? İmam Aleyhisselam buyurdu. on yedi yıl. Muhammed'in ona ve ailesine selam olsun hakimiyeti on yedi yıldır. Ancak adalet ve eşitlik bundan çok daha uzun sürecek. Ondan sonra da işler yoluna gidecek. Ben dedim, sen de dönecek misin hadilerden biri olarak? İmam Aleyhisselam buyurdu. Ahmet el-Hasan'ı mı kastediyorsun? Ben dedim, evet. İmam Aleyhisselam buyurdu. Canım oğlum, bunu yanıtlamaktan beni muaf tutar mısın? Ben ağlamaya başladım ve dedim, kalbimi kırıyorsun. İmam Aleyhisselam buyurdu. Bu yüzden cevap vermek istemiyorum. Ben dedim, kalbimi kırdın. Ahmet el-Hasan asla geri dönmeyecek mi? İmam Aleyhisselam buyurdu. Özür dilerim ey gözümün nuru. Bu sefer hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladım. İmam Aleyhisselam buyurdu. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi senin üzerine olsun ey babasının canı, ey gözümün nuru. İmam Aleyhisselam kalktı ve gitti.